Günaydın arkadaşlar. Yavru kedilerimiz artık anneyle birlikte mama yemeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi kırk günü geçtiler diye düşünüyorum. Dördü de burada sağlıklı bir şekilde hem oyunlarını oynayıp hem koymuş olduğumuz mamadan artık tüketimlerini sağlıyorlar. Seslere karşı çok duyarlılar. Bir ses duydum hemen kaçıyorlar. Şımarıklar. <laughs> Allah Allah. Şunlara bakın ya. Garajın neşesi oldu bunlar arkadaşlar. Giriş çıkışlarda dışarı kaçırmadan burada muhafaza edebilirsek muhtemelen yirmi gün sonra zaten ayaklanıp gidecekler gibi duruyor. Şuradaki mutlu aile tablosunu görebiliyor musunuz? Maşallah. Dün birinci gündü. Bugün ilk defa bu şekilde anneyle birlikte mamanın etrafında ilk görüşüm. Dünkü videoda zaten sadece biri yiyordu. Şu an bütün yavrularla birlikte mamayı tüketiyorlar. Sabah geldiğimde yem e, kabını devirmişler. İçindeki mamalar dökülmüş. Tekrar yeni mama. Kardeşleri orada <laughs> mama yiyor, gidiyor anne yemiyor. Ya sen de ye. Tekir. Tekir çok şey. Hareketli, meraklı. Şşt. Biri biri biri. Hadi bakalım, sinek kovalıyorlar şimdi.
Acıkmışlar. Yesinler bakalım. Yenisini e, dökeceğiz. Bitirsinler. Yenisini döküp biz de bugün işe çıkacağız. Giriş çıkışlarda yavruları kaçırmazsak iyi. Çünkü artık buraları gezmeye başlamışlar. Ancak böyle bir büyük bir ses geldiği zaman ön düşeceksin oradan. Büyük bir ses geldiği zaman ee, pozisyon alıyorlar, kaçıyorlar. Onun dışında beni seçemiyorlar gibi geliyor. Hani benim burada varlığımı bile hissedemiyorlar sanki. Evet. Kaçtı. Gözleri tam anlamıyla çözmüyor, çözemiyor herhalde bazı şeyleri. Bakalım. Big. Anne bu arada tuvalet alışkanlığını öğretiyorlar, öğretiyordur gibi geliyor. Çünkü ee, bir önceki videoda tuvaletin oraya yavrularını çağırıyordu. İşte kokusunu oraya salıp artık nasılsa tuvalet alışkanlığını da göstermek istiyor gibi geliyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi artık yavrularımız hareketlendi. Hı. Sağlıklı bir şekilde büyüdüklerini düşünüyoruz. Mama ve sularını önlerinden eksik etmeyip bu görmüş olduğunuz bu şekilde ikinci video arkadaşlar. Bir video dün akşam çektim geldiğimde. Burada yavruların sadece bir tanesi anneyle mama yiyordu. Burada tam e, karşımda şu oynayan siyah beyazın yanındaki kardeşti. Dün de tüketim sağlıyordu. Bugün de dün de mesela arkası bize dönük olan beyaz şey değildi. E, dışarıya hiç çıkmamıştı. Muhtemelen aç kaldığı için şu an mamayı güzellikle tüketiyor. Ee, biz sadece sanırım on beş yirmi gün daha yaş ve kuru mama takviyesiyle yavrulara artık verilen e, yiyecekleri yiyecek hale gel, gelir gibi düşünüyorum. Tek korkum kapı açık kalıp da işte ne bileyim böyle yavruların dışarıda kalması ya da farklı kedilerin gelip yavrulara burada zarar vermesi. Buna dikkat edersek sanırım sıkıntı olmaz.
Yavrular gün içinde eğer buralarda bu şekilde gezinip mamayı tüketirse e, gelişimleri daha da iyi olacaktır. Dedim ya, bu ikinci zemine bu şekilde toplu inişleri, hani anlık olarak şuralara inip çıkıyorlardı ama hiç bu kadar yayılmamışlardı. Şu an bakın mamayı yemek için buralara geldiler, işte buraları geziyorlar vesaire. Ee, normalde ayak yapısında bir sıkıntı olmuş olsa bütün aksamlarında, hani yürüyüşlerinde bunu etkileyecektir. Bazen böyle tutuk tutuk yürüyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar ya arkadaşlar. Bu zamanla da tabii hareketlendikçe düzelir gibi düşünüyorum. Sizin bu konuda görüşleriniz nedir? Belirtirseniz sevinirim. Hani normal bir şekilde yürüdüğü zaman sıkıntı yok ama bazen böyle paytak paytak işte yamuk yamuk yürüdükleri oluyor. E, kas sistemi de zamanla e, kendini toparlayıp muhtemelen e, yürüyüşleri de düzelecektir gibi düşünüyorum. Daha yeni yeni çevreyi tanıyorlar. Daha ilk defa buralara bir temasta bulunuyorlar. Ondan dolayı bakın şu an mamayı yemeye çalışıyor galiba diğer yavru. Yere dökülen mamayı yiyor galiba, evet. Şöyle yapalım. Bir bakın. Nasıl? Annenin arkasında kalıyor. Çok seçilmiyor ama. Tam oyuncu çıktı ya. Diyordum ya arkadaşlar size, arkada bir tane var, duvara gölgeleri kovalıyor vesaire. İşte bu o. En çok meraklı olan Tekir'di. Tekir şu an içeriye girdi. Bir de beyazdı, arkasından beyaz geliyordu. Bu görmüş olduğunuz oyuncu yine oyununu sergiliyor. Diğeri de sevimliydi. Bu tarafa geçti. Gelenler var. Acıkmışlar ya. Önlerine yem suyu eksik etmemek lazım. Biri ne yapıyor, oralara gitti ama. Hala oyun, hala oyun. Millet orada karnını doyurdu, bu oynuyor ya. Gölge kovalıyor abi.
Yavrulardan son durum bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, güzel bir görüntü var. Ben de e, e, ilk defa böyle bir şeye şahit oldum. Güzel kareler. Maşallah yavruları maşallah demeyi unutmayalım. Yavrular artık buralarda koşturmaya başladıysa ilk adımlar başladı. Daha önceden belirtmiştim, şu sandığı az öne alayım, işte yirmi santim içerisi genişlesin. Ee, artık alabiliriz de şöyle bir durum var. Ben bunu almamamın bir sebebi, almamamın bir sebebi giriş çıkış esnasında yavrular işte rahatlıkla dışarı çıkarsa eğer e, buralarda dolaşırsa kapı açılıyor. Haliyle çok defa anneyi biz dışarıda gece ya da gündüz dışarıda gördük, bulduk. Eğer ki yavrular dışarı çıkarsa e zaten burada çevreyi çok bilmiyorlar. Dışarı çıkarlarsa ya diğer kediler tarafından e, zarar görecekler ya da <laughs> gönlü korkak bir hareket yapmaya, bir seslenmeye gelmiyor. Hemen fıy kayboluyor gidiyor. Ya diğer kediler tarafından zarar görebilirler ya da dışarı çıktığı zaman aynı bu yeri bulma ihtimalleri çok düşük arkadaşlar. Giriş çıkışta zaten hele bir de kapı kapandıysa o iş bitti, tamam yani yavrudan ümidinizi kesin. Belki birisi denk gelir de yolda alır ama çok zor. Yani bu, bu gibi durumda sıkıntı yaşamamak için ben buradaki alanı genişletmemiştim ama artık bu duruma kadar geldi. E zaten çoğu zaman burada kalmayacaklar gibi düşünüyorum. O yüzden yine genişletmemeye yine genişletmeye gerek yok. Ee, gücü kuvveti gelen kişi zaten buradan hop zıplayıp taşların üstünden inip çıkıyor. Buna da gerek yok. Ee, ben bir miktar daha, evet, evet, annesi büyüdü yavruların. Hadi iyisin yine. Büyüdüler. Biraz daha mama e, dökelim. Gün içinde tüketirler. E, Akşam geldiğimiz zaman da diğer kısmını tüketsinler diye kalanını koyarız. Yavruların artık tüketimi artacağı için belki günlük bir e, konserve az gelebilir. Zaten yarımını döktüm, yediler. E, bunu da günlük üçe bölebiliriz. Yarısını bir daha dökerim. Geri kalan yarısını da gece geldiğim zaman yani bir buçuk kavanozu çıkartırım gibi geliyor. Çünkü yavrular da artık mama tüketimine başladıkları için Önlerinden mamayı eksik etmememiz gerekiyor gibi düşünüyorum. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlerleyen e, videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Korkaklar.